Bizi Azerbaycan'dan izleyen değerli seyircilerimiz için. Şimdi Azerbaycan-İsrail ilişkilerine tabii dokunalım istiyorum. Azerbaycan-İsrail ilişkileri tabii biliyoruz ki çok uzun senelere dayanan, dostluk ve samimiyet üzerine sergilenen ve bir güven üzerine kurulu bir ortamda gelişti ve devam ediyor. Şimdi bir uluslararası ilişkiler uzmanı olarak senin bakış açın, Türkiye'den bakış açısı bu ilişkileri nasıl tanımlıyor?
Buradan ben tüm sevgili öğrencilerime, özellikle yüksek lisans ve doktora çalışan öğrencilerime çok güzel bir konu. Türkiye'de de çalışılmadı bu. Çok uzun bir süredir. Azerbaycan'ın son dönemlerdeki, özellikle İlham Aliyev dönemindeki dış politikasını çalışın. Uluslararası İlişkiler birinci sınıf öğrencilerine şunu diyoruz hep. Devletlerin ebedi düşmanlıkları, dostlukları yok, çıkarları var. Azerbaycan bugün Rusya'yla da, İngiltere'yle de, Fransa'yla, İsrail'le de, Mısır'la da konuşabiliyor. Bu çok önemli bir durum. Bakın Azerbaycan Ermenistan'la dahi istişare edebiliyor. Bunu elbette sahada edindiği zaferle e, aldı. Bu önemli. Ama sahada aldığı zaferi diplomatik masada taçlandırmak istiyor. Bu muazzam bir örnek. Azerbaycan'ın İsrail'le ilişkileri Türkiye'ye de çok şey öğretti bakın. Türkiye-İsrail ilişkileri neredeyse o köprüleri attığımızda o ilişkiler çöktükten sonra İsrail Anadolu Türkleriyle Anadolu Türklerini kaybettiği hissiyle bu boşluğu Azerbaycan Türkleriyle doldurmaya çalıştı ve bunda İsrail'de başarılı oldu. Azerbaycan da çok şey elde etti. Ancak Azerbaycan son dönemlerde özellikle Sayın Aliyev döneminde Türkiye-İsrail ilişkilerindeki bu e, çetrefilli dönemin kendisine de zarar verdiğini, İran'ın bölgede nüfuzunu arttırdığını gördüğünde Türk-İsrail yakınlaşması için büyük bir çaba harcadı. Dikkat ederseniz Herzog Türkiye'ye geldiğinde bir gün sonra bizim Sayın Cumhurbaşkanımız hangi dünya lideriyle köşkte görüştü İstanbul'da? İlham Aliyev'le görüştü. Herzog daha İstanbul'dayken bakın. Yani Ankara'da Erdoğan'la görüştükten bir gün sonra hemen Sayın Aliyev Türkiye'ye geldi ve Erdoğan'la görüştü. Kritik yaptılar elbette son dönemdeki ilişki. O yüzden e, Türkiye bu noktada gerçekten e, Azerbaycan'a bir teşekkür e, borçlu olduğuna inanıyorum. Biz iki kardeş ülkeyiz. Birbirimizle bu tür beklentilerimiz elbette olmaz ama Azerbaycan gerçekten ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra özellikle iki ülkenin ilişkilerinin gelişmesi için çok yoğun çaba sarf etti. Azerbaycan bir uluslararası ilişkilerde bölgesel güç ve kapasitesinin belli olduğu bir ülkenin nasıl dış politika uygulayacağını bize çok açık bir şekilde belirtti. Pragmatik, gerçekçi bir şekilde bin dokuz yüz doksan birden bugüne İsrail'le ilişkilerini katlanarak geliştirdi. Sadece bölgede İran'a karşı bir e, pozisyon elde etmedi Azerbaycan İsrail ilişkilerini geliştirmek. Bölgedeki gücünü hem Ermenistan hem Rusya açısından dengelemek için de özellikle Avrupa'ya açılma açısından da İsrail gerçekten bu noktada Azerbaycan'a katkı sağladı. Elbette Azerbaycan da İsrail, e, İsrail'in bölgedeki hakimiyetine yoğun e, katkılar sağladı. O yüzden e, bugün hiç olmayacak e, bir şey dediğimizde İran'ın o kadar tahriklerine rağmen, dikkat ederseniz, İran'ın o kadar tehditlerine rağmen e, Azerbaycanlı kardeşlerimiz İsrail'le ilişkilerinin e, artırarak e, devam ettiriyor. Ve e, buyurun,
Ve e, İsrail'de ilk büyükelçilik e, açılma süreci tabii söz konusu Azerbaycan'ın.
süreci var. Evet. Bu da olması gereken artık tabii artık hani olması gereken bu tartışılmaz.
Evet, evet. Hı hı, hı.
Azerbaycanlılar nasıl uygun görüyorsa, Tel Aviv'de e, açabiliyorlarsa bu zaten olması gereken bir durum. E, geç kalınmış bir durum bence yani.
Peki bu İran'ı nasıl, e, ne kadar rahatsız ediyor? Tabii ki ediyor ama e, İran'ın stratejisi nasıl olacak bu durumda? Şimdi bu hem Rus, hem Türkiye, hem Azerbaycan, hem İsrail bir arada olunca.
Yanlış ata oynadığın, heh, yanlış, çok güzel. Güzel bir soru. Teşekkür ederim Nigar, gerçekten şu. Yanlış ata oynadığını fark etti. Bakın, bir Azerbaycan var.
Hı.
Bir Azerbaycan. İran, Ermenistan, Rusya. Sürekli onunla uğraştı Karabağ Savaşı'nda lojistik desteği hangi ülkelerin ya da hangi ülkelerin hava sahasını açtığına e, anlatmayalım değil mi bunları?
Tabii.
Her, her birimiz bu sizin yayınlarınızda da vasıtanızda anlattık.
Evet, evet.
Şimdi bir Azerbaycan ve etrafını çevreleyen birçok ülke. Ama bir Azerbaycan Türkiye'nin dışında İsrail'le de ilişkileri geliştiğinde kimse ona kızmayacak. Aynanın karşısına dönüp İran'ın demeli ki ya neden ben sınır komşum Azerbaycan'la sorun yaşıyorum? Bu adamlar neden benden daha çok İsrail'le? Adamın e, İsrail'le sınırı bile yok. Neden bu benden daha fazla karşı tarafla ilişki biçimde? Bence kendini sorgulamalı. Etki tepki neden sonuçları şöyle masaya oturtmalı. Ha, demek ki sen e, Azerbaycan'ı yanı başında rahatsız edici ya adamın topraklarını tehdit ediyorsun.
Hı hı.
E, meşru müdafaa psikolojisi vardır. Ülkelerin güvenlik ve tehdit algılamalarında bazı ülkeler baştadır. Yani burada İran'ın kendisini sorgulaması gerekiyor. E, bin dokuz yüz doksan birdeki çok pardon, şunu da söyleyeyim, hemen bitireceğim.
Şimdi sence...
Çok özür.
Hı hı.
Birinci Karabağ Savaşı'nda da aynısını gördü. İran'ın kendine karşı ne gibi eylemlerde bulunduğunu Azerbaycan İkinci Karabağ Savaşı'nda da gördü. E siz olsanız ne yaparsınız yani? Hangi ülkeyle, İsrail'i mi İran'ı mı tercih edersiniz?
Tabii.
Buyurun.
Şimdi İsrail, İsrail'i bir kenara bırakıyoruz. Şimdi İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra şu anda bir Ermenistan'ın da normal ülkeler <laughs> sırasına geçip artık daha aklı başında politika sergilediğini gözlemliyoruz. İran bu durumda yalnızlaşır mı Remzi?
O iş şu an o kadar sıkışmışlık ki.
Yani İran'ın bes, besleyeceği, besleyeceği bir e, zemin azalıyor gibi değil mi?
Çok güzel.
Bunu nasıl e, yorumlarsın?
Çok güzel.
Bakü ve Ankara İran'ın elindeki tüm kozları aldı.
Evet, bu çok önemli.
Ermenistan'ı da kendine çekti. Şimdi köşeye sıkışmışlık psikolojisi var.
Kesinlikle.
İçeride hiç kimse bunu yayın yapmıyor Nigar. Aylardır bakıyorum ben. İran'da zavallı halk mevcut iktidara karşı ayaklanıyor. Çünkü o kadim halka o tuhaf rejim dar geliyor, tamam mı?
Evet.
İnsanlar sokaklarda ve bunlar uluslararası basında görmüyoruz biz. Çoğu insan tutuklanıyor vesaire.
Tabii.
İran içeride de sıkışmış vaziyette, dışarıda da sıkışmış vaziyette. Sadece Ermenistan'ı Ermenistan'ı yanına çekti Azerbaycan ya da Türkiye açısından değil. Örneğin Suriye'nin e, kuzeyine baktığımızda İsrail ve Türkiye bir araya gelip oradaki İran mevzilerine karşı operasyonların olduğunu görüyoruz. İki ülkeyi birleşen konuşmamızın başında söyledik. Hem dışarıda hem bölgede hem de kendi içerisinde sıkışmış durumda. Bu sıkışıklığı bir taraftan diskalifiye etmesi gerekiyor. O yüzden e, kendi dikkatini dağıttığı için Azerbaycan'ın topraklarını tehdit etmeye başlıyor ya da böyle sizin dediğiniz gibi liseli ya da ergen refleksleri göstermeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü İran Azerbaycan'ı hor gördüğü ve soyutladığı takdirde ve Ermenistan'a daha fazla önem verdiği takdirde, bunu dengelemediği takdirde bölgede o hep e, yalnızlığı hissedecek, o sıkışmışlığı hissedecek. Yani o yüzden mantıklı bir dış politika değil bu. İran'ın Azerbaycan'dan bu konuda çokça e, ders alması gerekiyor.
Yani Ermenistan'ın da bu saatten sonra İran'a çok bağımlılığı ve göbek bağı kalmayacak gibi gözüküyor, değil mi?
E, tabii eğer bu e, söz konusu iki ülke ile ilişkileri geliştirirse, e, sınırlar e, açılırsa aynı zamanda İran'da hiç istemediği şey tabii bu. Şimdi İran hangi tarafa müdahale edeceğini şaşırdı.
Hı hı.
Güney Lübnan'a mı edecek oradaki varlığı? E, Suriye'nin kuzeyine mi? Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan yakınlaşmasına mı? Türkiye-İsrail yakınlaşmasına mı? Bunları, bunlar hangisine tepki gösterecek? Çünkü öyle bir şey oldu ki bütün bunun, bu saydıklarımın hepsi birkaç ay içinde oldu.
Evet.
Hangisine müdahale edecek bunu? E, içeride zaten kendi halkının homurtuları ve ayaklanmaları söz konusu. E, kendi içerisinde yüzde kırkı e, oranını aşkın bir Azerbaycan Türk'ü ve kendi sorun olarak tanımladığı Azerba- e, Güney Azerbaycan sorunu söz konusu. Yani o kadar enerjisini harcayacağı nokta oldu ki içeride ve dışarıda birkaç ay içerisinde.
Alan çok. Hı hı.
E, o yüzden Azerbaycan'ı eğer soyutlamadığı bir politikayı elde ederse şunu sormalı ya, sözlerimi bitiriyorum bu şeyle. Azerbaycan Ermenistan'la dahi konuşuyor, Rusya'yla, İsrail'le, bölgedeki çoğu ülkeyle konuşuyor. E, İran, İran Ermenistan'la konuştuğu tonda ve seviyede Azerbaycan'la aynı samimiyette konuşabiliyor mu? Türkiye ile İsrail'le konuşabiliyor mu? Yani sonuçta İran kadim bir coğrafya, büyük bir coğrafya. Bu rejim oraya dar geldiği gibi bu dış politika perspektifi de dar geliyor. Yani sürdürülebilir bir durum değil artık.
Hı Evet. Peki, e, çok teşekkür ediyorum. E, yani.
Rica ederim.